Hay mı gidelim direkt?
Oynayalım, girelim.
Ortada düşman var.
Helal lan. Kaya'nın markette kaya.
Flash peek atar. Flash peek atar. Bir daha atar.
Çabuk. Bırak. B oynayalım lütfen.
Smoke içine geçti galiba.
O smoke'un içinde kaya.
iki B var.
Çok pingim var.
Bir dakika A oynasınıza.
B bir. A bir. C T. C T.
C T'ye dön.
Son otuz saniye.
Lan. Oyna ne ya? Bir A vardı. Gölge çıkıyor. A geçmiş olabilir ama.
Yakın orospu çocuğu. Duvar üstü duvar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hiç gerek yok, direkt sadece koşsun.
Spike alın size.
Flash.
Yalana bak.